Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruyla karşınızdayım. Başlıktan da gördünüz zaten, maalesef korona oldum arkadaşlar. Hiç maskemi çıkarmama rağmen, sadece idmanlarda çıkarmama rağmen ee, maalesef korona bulaştı. Ee, büyük ihtimal okulda arkadaşımdan bulaştı. Bizim sınıfta korona olan birisi vardı. Büyük ihtimal ondan bulaştı. Ee, sınıfımızda karantinaya girdi. İki kişi korona olduğu için. Ee, ben zaten korona olduğum için bir hafta boyunca karantinadayım. Ee, tam üç, Cuma günü de üçüncü aşımı vurulmuştum. Üçüncü aşımı vuruldum. Ee, bugün dün korona oldum arkadaşlar. Ee, okulda başım döndü biraz. Ee, okulda başım döndü. Gittim test yaptırdım. Testim pozitif çıktı arkadaşlar maalesef. Ee, geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Bu videonun yorumları açık olursa geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden video gelemeyecek arkadaşlar karantinam bitene kadar. Ee, sesim de zaten biraz değişik geliyor. Ee, karantinam bitene kadar video çekemeyeceğim. Ee, bunu da duyurmak istedim. Ee, çok maskemi çıkarmama rağmen okulda e, maskesi çıkaran, maskesini çıkaranlar korona bulaşmayıp ben hiç maskemi çıkarmadığım halde korona bulaşıyor. Yani o yüzden siz de e, dikkatli olun arkadaşlar. Siz de maskenizi eksik etmeyin. E, kolonya falan elinize sürekli e, dezenfektan falan sıkın arkadaşlar. E, siz de dikkat edin arkadaşlar. Siz de benim bir ailem sayıldığınız için, takipçilerim de bir ailem sayıldığı için sizlere de duyurmak istedim. E, o yüzden bir süre video gelmeyecek. E, şu perşembeye kadar falan arkadaşlar karantinada kalacağım. Ya çarşamba ya perşembe bitecek karantina. E, şu an odamda e, odamda kalıyorum tek başıma. Annemler babamlar içeride. E, onlar da karantinaya girdi. Annemin üç üç aşısı olduğu için onlar e, o çıkabiliyor dışarıya ama babamlar falan karantinaya girdi, abimler. Ablamlar başka şehirde zaten. E, okulundalar. E, onlarla temaslı değilim. Pazartesi gününden beri kimler temaslıysa onlar e, karantinaya girdi. Ben de ikinci olarak sınıfta koronalı çıktığım için e, bizim sınıf da kapandı arkadaşlar. Maskeden dolayı biraz e, sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. Zaten maskesiz de sesim biraz şey. E, korona olduğumu söylemek istedim sizlere. E, siz de bilin. Bir süre video gelmeyecek. E, bu yüzden şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Ama koronayı atlatırsak inşallah en kısa zamanda videolara devam edeceğim. Siz yine videoları, eski videolarımı izleyerek bana destek verebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir kısa açıklama olsun. Ee, videolarımı, eski videolarımı izlemediğiniz videolarım varsa onları da izleyerek vakit geçirebilirsiniz. Ee, biz zaten karantinada evde yatacağız bir hafta. <laughs> Okula, yani canlı derslere gireceğiz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Siz de Dikkat edin, size de bulaşmasın arkadaşlar. Ben hafif atlatıyorum. üç yaşımda tam arkadaşlar, o yüzden biraz hafif atlatıyorum. Sadece biraz çok azıcık arada öksürük oluyor. Ee, bir de baş dönmesi var sadece. Baş dönmesi ve öksürük var. Başka bir şeyim yok Allah'a şükür. O yüzden size dikkat edin arkadaşlar. Size de bulaşmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.